Bu.
Yapabilen yapsın sonra satar daha da büyük kazanır diyebiliyor muyuz buna?
Kazançtan emin değilim ben böyle çok büyük kazançlar olacağını yurt dışı ama paranı korursun. Oralarda ev fiyatlarını sen orada bir üç yüz bin dolara dört yüz bin dolara bir ev aldın. Aa, Türkiye'de hani biz bunları yaşıyoruz. Gidiyor adam iki yüz bin dolara ev alıyor. Abi iki yıl sonra altı yüz bin dolara satıyor. yedi yüz bin dolara. Böyle şeyler yaşanıyor. Abi bu çok normal bir piyasa değil yani biz Türkiye'de yaşadıklarımız yani. E, bunlar her yerde olmaz ve her zaman da olmaz. O açıdan e, oralara yatırırsın dört yüz bin dolar, iki yıl sonra bakarsın aa dört yüz elli bin dolar olmuş, beş yüz bin dolar olmuş en iyi ihtimalle. Ya da dört yüz kırk bin dolar olur. Yani hani ona bakacak yani parayı korumaya, ya benim orada bir evim olsun parayı korurum belki oturma izni alırım falan diyenler için anlıyorum ben bu işi. Ama hani ben o parayı katlarım değil korurum, korurum peşinde koşanlar için. Ee, onun da birçok e, şey var, komplikasyonu var. Yani oralarda ev alıyorsun, onun maliyetleri falan artabiliyor. Dikkat etsinler. Yani oralarda böyle bağımsız ev alıyorsun. Aa çok güzel bağımsız bir ev aldım. Onların e, bahçe maliyeti yok, bahçesinin bakımı yok. Bir anda sana acayip acayip rakamlar çıkmaya başlar. Yani en azından öyle yatırım yapıyorlarsa insanlar apartman e, katı alsınlar. Yani gidip şey almasınlar. E, böyle bağımsız ev almasın.
Yalçın diyor ki en beğendiği metal hangisi? Altın, gümüş, platin. Bir de demiş ki İngiltere Başbakanı e, Sunak dört Temmuz'da erken seçim yapılacağını açıkladı. Forex Haber diye de not düşmüş.
Ha.
E, dolayısıyla bu nasıl bir etki yapar ve son olarak da coin piyasalarında ne öneriyorsun pozisyon olarak?
Güzel sorular. E, şimdi bak bir burada metaller içinde hala gümüş ve platin öncelikli metallerim. Gümüş platini altına tercih ediyorum. Gümüş ve platinin altına göre daha iyi yatırımlar olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki e, yakın vadede de uzun vadede de. Belki birkaç hafta e, biraz, biraz böyle dinlenmeler, sürüncemeler olabilir ama gümüş ve platine yapılacak yatırımın orta vadede özellikle iyi kazandırabileceğini hala düşünüyorum. E, ciddi anlamda. Dolar bazında da e, altın bazında da. Ee, diğer soru İngiltere'deki e, şimdi o son dakika haberiyle ilgili erken seçim haberi.
Erken seçim. Ha.
Yani bu şimdi İngiltere'de bugünkü veriler de geldi. Hala enflasyon beklenti üstü seyrediyor. Yani sanki orada böyle çok büyük bir başarı e, elde edildi de seçime. Hayır, bence orada da hala sıkıntılar var. Yani piyasaları e, bu sonuçta küreselcilerin adamıydı Sunak orada. Çok da böyle acayip başarılı olmadı ama İngiltere'de alternatif e, eko, şey üretmek, politika üretmek de çok zor e, zamanlardan geçiyoruz. Biraz daha karışabilir orası. E, hatta şimdi bak görüyorum pound dolar biraz yukarı gitmiş e, bu doğrultuda. E, faiz indirimleri gecikecek mi diye ama ben onun da böyle çok kuvvetlenebileceğini düşünen tarafta değilim. Yani pound'un e, dolara karşı mesela buralarda zirve yapma ihtimalleri var. O açıdan hani İngiliz pound'unu e, yatırım aracı olarak dolara karşı biraz daha doları daha avantajlı görebilirim. Hani bu neye bakar şey yapabilir ama bu arada e, düşün bak, e, Amerika'da seçim var. E, İngiltere dünyanın yine en büyük ülkelerinden, en önemli ülkelerinden birinde yine seçim var. E, buralar e, önümüzdeki yaz e, ve sonbahar sıcak geçeceğine delalet eden gelişmeler. Son olarak kriptolarla ilgili e, ben uzun zamandan beri e, biliyorsun çok aşırı iyimser değildim. E, bir, bir son günlerde özellikle son kırılma ile beraber biraz daha bullish'im, yani yukarı yönlü beklentilerim başladı. Özellikle altcoin'lerde e, ben ufak bir hareket, yani Bitcoin'deki hareketin buralarda tutunması halinde altcoin'lerin e, bir hareketini yavaş yavaş başlayabildiğini düşünüyorum. Burada doğru yatırım yapılabilecek altcoin'leri az risk, yani böyle portföyünüzün küçük bir kısmı hala yüzde beşiyle onuyla altcoin yatırımları için doğru coin'lerin, doğru tokenların para kazandırabileceğini düşünüyorum önümüzdeki şeyde, yakın yakın gelecekte. Ama ani bir dönüş olursa mutlaka hani oyundan çıkacak şekilde, öyle aldım unuttum şeklinde değil de böyle iyi bir güvenilir altcoin'lerle, işte ne bileyim Avax'ıyla, şeyiyle, Matic'iyle falan, bir iki tane iyi projeyle falan ben bu arada buralardan bir miktar hareketin yakalanabileceğini düşünüyorum. Biraz da Ethereum almıştım geçen hafta, yayında da yayınlarda da anlattım. Ben bu hani bu altcoin'in bir hareketinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama tabii temkinli bir hareket yani.